Sevgili öğretmenim, bu mektubu size iki bin otuz dört yılında hayal dünyamın navigasyonunun yol tarifiyle kaderimin götürdüğü yerden kalemimi daha sağlam tutarak, ayaklarımı yere daha sağlam basarak, daha sağlıklı düşünerek, kelimelerimi daha dikkatli seçerek, daha kararlı cümleler kurarak yazıyorum. Kağıtta birkaç damla gözyaşı izi var. Mazur görmenizi istirham ediyorum. Hocam, şimdilerde her şeyi daha iyi anlıyorum. Daha iyi anlıyorum hiçbir koşulda kötülüğümüzü istemeyeceğinizi. O günlerde çatık kaşınızda, gülen yüzünüzde, eğilmeyen dik başınızda, acı ama doğru sözünüzde, gözünüzde, özünüzde flu gördüğüm iyilik emrini bugünlerde çok daha net görüyorum. Öğrenciyken hocam birçok şeyi biliyordan başlayıp, biz de sizin kadar biliyoruz. Hocam devir değişti. Aman hocam sizlere savrulan iç sesim bugün bu satırları yazarken bana hocam olsaydı da bir fikrini alabilseydim diyor. Tembelliğe, kötü söze, erdemsizliğe, hasete, gıybete, gözleriniz kın, bakışlarınız kılıçmış. Şimdi daha iyi anlıyorum. Tavrınız, edanız, asık suratla ikazınız o günlerde zor gelse de bizi korumak için zırhmış, kalkanmış, miğfermiş. Şimdilerde daha net görüyorum. Yazdığımız her harf, topladığımız her rakam, çizdiğimiz her şekil, bugünlerde sefasını sürdüğümüz altın gibi bir yatırımmış, yaşayarak idrak ediyorum. Müdrik oldukça daha içinden gele gele hocam yazıyorum. Hocam o günlerden bugünlere ömürlerimiz ile birlikte efradımızdan, sosyal çevremizden, sevdiklerimizden de eksilmeler oldu. Yani söylediğiniz gibi oldu. Alın yazıları yazıldı, kaza çizgileri çizildi, hayat savurdu. Okul yıllarından en iyi arkadaşlarımızdan bazılarıyla görüşemiyoruz. Öf bile demeyin diye diye dilinizde tüy bitmişti ya. Bazılarımızın artık öf diyebileceği kimseleri kalmadı. Düğünüme gelemediniz ama biz eşimle birlikte sizden öğrendiğim çakal çökerten zeybeğini oynadık hocam. Bir alkış tufanı koptu ki görmeliydiniz.
Biz okul yıllarında üslüydük, köklüydük. Bazımız mutlak değerdik, bazımız basit eşitsizlik. Doğru olanlarımız da vardı elbet, yamuk olanlarımız da. Bazen problemdik, bazen denklemdik. Çözdünüz, çözmüşsünüz de biz bazılarını o gün, bazılarını bugün anladık hocam. Ah şu problemler. Yeni nesile yeni nesil problemler çözmek hala zor be hocam. Bugünlerde yapay zeka daha zeki ama hala duygusu yok. Duygusuz duymak, kalp gözü olmadan görmek hiç mümkün olamayacak. Birlikte okuduğumuz şiirler, hep bir ağızdan söylediğimiz marşlar, yıllar geçmiş olsa da hala tüylerimi diken diken ediyor. Her gün zor bela okuduğum kitaplar vesilesiyle edindiğim kitap okuma alışkanlığımı eskisi kadar olamasa da zevkle sürdürüyorum. Siz konuşurken öğrendiğim yeni kelimeler hala zihin lügatimde. Mesela hülasa hocam. Hülasa, sizden izler var karakterimde, sözcüklerimde, cümlelerimde, paragraflarımda anlam izleri. Laboratuvarda kestiğimiz kalp, birlikte diktiğimiz çiçek, yazdığımız makale, zihin duvarlarımda bir poster gibi asılı duruyor. Ve ne zaman bir güçlükle karşılaşsam kulağımda çınlıyor o ezberlettiğiniz dizeler. Tohum saç, bitmezse toprak utansın. Hedefe varmayan mızrak utansın. Daha da büyüyünce herhangi bir sorun olduğunda ben yaptım o da yaptı, ben konuştum o da konuştu mazeretleri büsbütün hükümsüzleşti. Reşit olmadan mazur görülen davranışların hiçbiri büyüyünce hükümsüz ve bedelsiz değilmiş hocam. Bize sıkıcı gelen çalışmalısın sözü meğer o günlerde ne kadar kıymetliymiş. Ezelden ebede ne kadar kıymetliymiş. Türev öğrenerek vatana hizmet edilir mi? Edilir demiştiniz ya. Hakikaten edilirmiş hocam. Sizi dinlerken ders devletinin hakanı gelir otururdu gönül tahtıma. Edip Ahmet Yükneki çıkar, Atabetül Hakayık'ı yazardı karakter defterime. İş, güç, enerji dolardı damarlarıma. Yunus'unki gibi bir ben fark ederdim benden içeri, kalp divanımda. Bir yeniçeri belirirdi on beşinci yüzyıldaki azametiyle düşmanlarımın karşısında. Periyodik cetvele bir de benim heyecanım, yeni nesil Türk gencinin heyecanı eklenirdi yeni bir element olarak. Bir Selimiye yükselirdi Mimar Sinan eliyle zihin dünyamda. Sancaklar dalgalanırdı gayret kalemin burçlarında.
Kurulacak cümle, edilecek söz çok ama tek kelimeyle iyi ki, iyi ki vardınız, iyi ki varsınız. Allah sayınızı artırsın hocam. Bu mektubu yazarken giyindim kuşandım, bir de önümü ilikliyorum. Zarfın içine mazrufla birlikte sevgimi ve saygımı da koyuyorum. Zarfın üzerine bir vefa pulu yapıştırıyorum. Ellerinizden öpüyorum hocam. Ellerinizden öpüyorum.